Hepinize hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar biz bugün teyzesinin çantasında neler var onu vlog çekeceğiz.
Evet, demek
Evet.
Bakalım teyzesinin çantasında neler varmış.
Hadi şimdi gösterelim.
Çıkın.
Öncelikle çantamız böyle siyah bir çanta.
Evet,
Göster şöyle güzelce.
Şöyle.
içinde böyle.
Evet.
Ve şurada bir tane tokamız var.
Tokayı neden oraya takıyorsun teyzoşu?
Çünkü e, güzel duruyor. Seviyorum buraya takmayı.
Tamam.
Böyle bir tokamız var değil mi Mira?
Evet.
Güzel mi sence toka?
<laughs> Güzel.
Çok mu güzel?
Çok güzel, evet.
Tamam, bu sende dursun.
Tamam. Ay, çantamıza takalım.
Ee, bir tane kirpik kıvırcımız var. Şöyle.
Evet.
Miracığım tut bunu teyzeciğim.
Açıyorum.
Sen de biraz yorumla Mira.
Evet, yorumluyorum.
Burada bir tane highlighter'ımız var.
Evet. Teyzesi çok süslü olduğu için.
Bunun adı ne?
Paylaşıyoruz.
<laughs>
Paylaşıyoruz.
Highlighter.
Palyaço değil, highlighter anneciğim.
Bir tane de aynamız var arkadaşlar.
Evet, aynamız.
Böyle bir pembe, biraz kirli.
Aynamız küçük küçük küçük. Küçük, bakın arkadaşlar, küçük.
Şöyle ve iki tane bunlar nude mu oluyor?
Evet. Rujlar.
Bu rujlar var. Bazen sürüyorum.
Evet.
Sonra arkadaşlar şöyle dudak kalemimiz var.
Evet. Bir göstermek ister misin rengini?
Böyle.
Koluna sür.
Tabii ki de hemen swatchlayalım arkadaşlar. Şurada yaklaştırırsın.
Hmm, rengine bakayım. Evet, çok güzel rengi.
Evet. Sonra ee, bir peçetemiz var.
Peçete.
<laughs>
Çantada peçete ne iş
Bazen burnumuz akıyor.
Evet.
var?
<laughs> Şöyle bir tane daha rujumuz var.
Yakın.
Evet.
Böyle. Bunların rengini göstereyim mi?
Çok güzel rengi. Göster.
Aynaya bakıyor.
Ben hep böyle kahve tonlarında sevdiğim için.
Arkadaşlar.
Evet, çok müko. Müko.
Onu şöyle.
Şöyle arkadaşlar.
Ay, telefonun içine girdim artık.
Takma kirpiğimiz var.
Olmazsa olmaz zaten teyzesinin.
Tabii ki de. Tabii ki de arkadaşlar.
Evet.
Şöyle. Bir de cüzdanımız var. Bu çanta biraz çok karışık oldu arkadaşlar ama olsun, ne olacak.
Cüzdanın da peki içinde neler var onu da göster.
Tabii ki de buraya göstermeyeyim. Burada annem vesikalı da var. Şöyle arkadaşlar.
Neler var?
Arkadaşlar para var.
Oo, bakayım. Bu kadar paran mı var senin?
Evet.
Wow, bir sürü para. Mira al senin olsun anneciğim.
Hadi ya. Niye
<laughs>
Sonra arkadaşlar cüzdanımız pembe renkte.
üstünü açıyorsun ya?
Babam almıştı. Ee, bir, <laughs> bir tane daha böyle bir e, şey var, dudak kalemi. Bunun rengi de
Of, çok güzel, mükemmel.
Böyle çok.
böyle arkadaşlar. Burada bunun ne olduğunu çözememiştim ilk başta. Eyeliner'mış.
Nasıl ya? Senin değil mi o?
Hayır, bu benim değil.
Kimin? Nurcan ablan o zaman karıştı.
Galiba evet.
Ama e, dudak kalemlerini çok beğendim. Giderken onları almayı düşünüyorum.
Arkadaşlar bunları
Alırsın canısı.
Hatta çalmayı düşünüyorum senden. <laughs>
Arkadaşlar bu ruj, e, bu tinti çok seviyorum. Bitti. Artık sömürdüm. Bunun rengi de çok güzel.
arkadaşlar hatta bunları bir arkadaşlar.
Göstereyim. Bakın rengi de şurada göstereyim.
Bakın bunlar
Çok güzel ya.
Bakın.
Bayılıyorum ben buna.
arkadaşlar bu melekleri
Böyle vişne çürüğü gibi.
Evet.
arkadaşlar.
Neymiş o Mira?
Bakın arıyorsun.
Onun adı ne?
Ne?
Far.
Par.
Evet burada e, bu farda da
Par biliyorum. Aa. Peki bu ne?
şunları çok kullanıyorum.
Bu fırça, bu fırça, bu
Hı hı.
Göstereyim.
fırça var ya, bu fırça var ya anne böyle yanaklarımı sürmek için.
Evet. Nasıl kullanılıyor?
Sonra arkadaşlar
E böyle.
<laughs>
böyle ellerimiz e, kuruduğu için bir tane de krem koydum. Krem sürüyorum ellerim kuruduğu için.
Evet. Evet.
E, bir de sakızımız var naneli. Ben naneli sakız çok seviyorum.
Bitmiş zaten.
Ben de seviyorum.
Evet bitmiş. Bir tane daha
Belli oluyor.
E, ben de seviyorum ama.
paket var. Evet arkadaşlar.
<laughs> Küçücük çantadan ne kadar çok şey çıktı böyle.
Evet. Bir tane de e, böyle parfümümüz var.
Wow. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Numarasını söyle, belki almak isteyen olur.
Hayır.
Gösterelim arkadaşlar.
Söylemiyorum. Arkadaşlar e, e, altı yüz on dokuz numaralı. <laughs>
<laughs>
Ben üç yüz yirmi dört kullanıyorum arkadaşlar. Böyle deniyorum bazen parfümleri hangisi güzel diye.
Ama mükemmel.
Şöyle bir tane glossumuz var. Bu TikTok'ta çok ünlü olmuştu.
Arkadaşlar bakın.
Bakayım gloss'a. Hmm, bu da vişne çürüğü değil mi?
Evet. Ben hep bu tarzda renkler kullanıyorum.
Dudağındaki gibi. Çok hoş rengi.
Evet.
Vişne çürüğü arkadaşlar.
Ee, bir tane de kaş kalemi var.
Wow.
Böyle. Bir tane kulaklığımız var içinde arkadaşlar. Yolda bazen tek başıma yürüdüğüm için e, müzik dinliyorum. Sonracığım arkadaşlar şöyle bir tokamız var. Şöyle takalım hemen.
Hmm.
Bunun içi burada mıydı? Yoktu galiba. Sonra on T L çıktı içinden.
<laughs> O kadar çok parası var ki.
beş T L çıktı arkadaşlar.
Biraz da çantanın dibine gömülmüş.
Bazen çünkü cüzdana koymaya şey yapıyorum. Üşeniyorum. Burada da bozuk paralar var.
<laughs>
üç tane. Miracığım düştü.
Ah, düştü.
Ve çantamızın içinde bu kadarmış arkadaşlar. Çantamızın içi boş.
<laughs>
Ay şimdi de sana seviyorum.
Boşaldı. Şimdi
Teyze şöyle biraz biraz makyaj yap istersen bunlarla. Olur mu?
Ay ben yapmak istemiyorum kendime.
O zaman sen teyzene yap.
Yapmayayım.
<laughs> İzin veriyor musun teyze şu?
hayır <laughs> vermiyorum.
<laughs> Evet veriyorsun bence. Mira biraz sana makyaj yapsın. Olur mu?
Arkadaşlar ben ama şimdi dışarı çıkacağım. Benim yüzümü mahvedecekler.
Sileriz aşko ya.
Beni daha çok mahvedeceksiniz.
Hayır hayır. Evet arkadaşlarının sesini duyuyorum arkadan. Evet evet yap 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 diyorlar. Hadi Mira gel, teyzene makyaj yapacaksın gel. Gel anneciğim.
Arkadaşlar ya.
Peki.
Önce bir ruj sür bakalım teyze şuna. Olur mu Mira?
Bunu da başka videoda yapalım.
Hayır, bu videoda olsun.
Kaç dakika oldu video?
Mira bence teyzene bir ruj sür. Olur mu?
Olur.
Hadi sür bakalım.
Hangisini süreceksin biliyor musun?
Mira sakız yiyor şu anda.
Bunu sür teyzeciğim. Hadi.
Hadi sür bakalım nasıl olacak. Mira bakalım sürebilecek mi arkadaşlar teyzesine makyaj yapabilecek mi?
Yaklaş bana biraz. Ver onu, ben tutarım.
Sür bakalım. Mira çok dikkatli bir şekilde yapıyor şu an. <laughs> Yap anneciğim.
Hadi.
Gülme.
<laughs>
Ya gülme. Yapma, yapamıyorum ya.
Tamam tamam.
Evet sür.
Ya.
Tamam. Biraz daha sür.
Ya.
Hadi. Tamam hadi hareket etmiyoruz.
Tamam anneciğim sür sür. Hareket etmiyor.
Sürebilirsin hadi.
Ya.
Teyzesi bir gülme ya. Kızım sürsün makyajı.
Tamam hadi gel teyzeciğim sür.
Dur, almadı.
Sür sür sonra yaparız. Sür.
Sen istediğin gibi sürmüyor. Nasıl bir şey çıkacak ortaya? Hı. Tamam bence yeter bu kadar ruj. Bence gayet güzel sürdü bu arada kızım.
Tamam.
Ee, şimdi de şu şeyden highlighter'dan fırçayla sür bakalım anneciğim.
Nereye sürüyoruz bunu? Buraya mı?
Evet bu yanaklara.
Buralarıma sür, burnuma sür.
Nerede bunun fırçası?
Elinle yapabilirsin.
Teyzesi fırçayı ver, o eliyle yapamaz. Fırçayla yapsın.
Bu fırça ayağı fırçası değil ki. Ama olsun.
Olsun bir şey olmaz. Sür anneciğim. Al, al ondan birazcık.
Bak alalım. Tamam.
Nereye de?
Burnuma sür.
Burnuna sür. Dokundur şöyle burnuna.
Hı. Yanağıma da sür şuraya.
Bastır anneciğim. Bastır bastır.
Hı. Şuraya da.
<laughs>
Tamam. Şimdi sim de sür.
Kapat.
Evet.
Kapat.
Fırça var mı?
Fırçamız şu an çantamda yok.
Yok mu?
Evet, parmağıyla sürebiliriz.
Parmağından biraz al anneciğim ondan.
Nereden?
Bunu al.
Bunu da, bunu da.
Hayır o değil. Bundan al.
İstediğini sürsün <laughs> teyzesi diye.
Sür. Göz kapağıma.
Gözünün üstüne sür.
Hı hı.
Buraya mı?
Hı hı. Evet anneciğim oraya sür.
Nereye?
O üstüne sür bakalım. Aferin. İşte bu kadar.
Yaptım.
Ama çok az oldu. Belli olmuyor ki.
Bir şey olmaz.
Ayna yapalım.
Aynaya bakalım. Çok güzel olmuş teyzeciğim.
Parfüm sık teyzene bir de.
Nereye sıkayım? Parfüm neredeydi? Bu mu?
Hı hı.
Kendi parfümü sıksam daha iyi bence.
Nereye?
Te- teyzenin üstüne doğru sık parfümünde.
Bilmiyorum ki.
Bileğime sıkabilirsin. Gel bak, tut buradan. Şöyle bastır. Tamam oldu.
<laughs>
Kendi üstüne de sıkabilirsin.
Fıs fıs oldu.
Yeter.
Evet.
Şimdi ne yapalım?
Çantamızı toplayalım bence.
Evet hadi çantamızı toplayalım.
Mira bakayım makyajı nasıl yap teyzesine.
Bir de eyeliner çekebilir bana.
Ama çekebilir misin eyeliner? Hadi çek bakalım nasıl olacak acaba.
Kendi kuyuma düştü.
<laughs>
Neredeydim?
Bur böyle uzatacaksın. Hadi.
Gözüne.
Nerede? Elim kayıyor.
Bir şey olmaz, sen yap, sileriz. Bakalım. <laughs> Sil, sil anneciğim, böyle çek eyeliner'ı.
Şöyle çekeceksin Mira, gel.
Bak şöyle uzun çekeceksin.
Öyle.
Teyzem bakmadan bile gayet güzel çekiyor bu arada.
Aynen.
Kırmızı geldi mi?
<laughs>
Kararım.
Şöyle arkadaşlar doldurmamız gerekecek sadece.
Teyze şunun güzelliğine bakın arkadaşlar, maşallah.
Bir de kirpiklerime şunlar baksana. Kirpiklerimize bir şunlar bakalım ya.
Bir dakika anneciğim, teyzem bir çeksin.
Biraz bitmiş arkadaşlar.
<laughs> Sen ne dedin anneciğim?
Bunu çeker mi?
Şimdi çantamızı toplayabiliriz.
O kirpikleri kıvırmak için.
Tamam.
Ama yapamazsın onu.
Yaparım. Yaparım ya.
Hadi yap.
Tamam hadi yapsın bir teyzesi.
Bak. Bas.
<laughs> Bas anneciğim. Hı, tamam.
Şimdi çantamızı topluyoruz.
Hadi şimdi teyzenin çantasını topla bakalım. Toplayın bakalım. Teyzesi Mira'ya ne kadar harçlık vereceksin?
iki yüz.
Verecek misin?
Evet. Al teyzeciğim bu az.
<laughs> Teyzesi on T L verdin, gördüm çocuğuma.
Hadi toplayalım.
Tamam, bitti zaten çantam. Arkadaşlar diğer vlogumuzda bence teyzesi Mira'ya makyaj yapsın. Mira da tekrardan teyzesine makyaj yapsın ve böyle acayip renklerle yapsınlar. Pembe, mavi, değişik tonlarla.
Evet.
Bakalım ortaya ne çıkacak. Mira, arkadaşlarına bir söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Söyle bakalım.
Abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Allah.
Hoşçakalın arkadaşlar.